Takasbank sunar.
Stüdyo Avrupa'da Avrupa'daki gelişmeleri konuşmak üzere Gökhan Kurtaran'la devam ediyoruz. Gökhan, selamlar, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Gökhan, şimdi çok güncel konulardan biri İngiltere'de enflasyon açıklandı ve üretici fiyat enflasyonu Haziran'da 2 yılın zirvesine ulaşmış durumda şu anda. Detayları senden dinleyelim.
Evet, İngiltere'de üretici fiyat enflasyonu açıklandı. Tüketici fiyat enflasyonunu, tüketici fiyat endeksini takip ediyoruz ama bu da çok, çok önemli bir veri bizler için, özellikle piyasalar için. Haziran ayında %1,9 seviyesinde olan üretici fiyat endeksi Mayıs ayında bu oran %1,3 olarak kaydedilmişti. Haziran ayında 1,9 olarak kaydedildi. Yani yükseldiğini görüyoruz. Yani 2 yılın en yüksek seviyesine ulaştığını görüyoruz. Tabii bu niye önemli? Özellikle baktığımız zaman alt etmenlerine bu önemli çünkü tüketici fiyat endeksi şu an itibariyle Temmuz ayında 18 ayın en yüksek seviyesinde, %3,8 seviyesinde. İngiltere Merkez Bankası'nın para politikaları açısından da önemli. Görülen o ki baktığımızda İngiltere'de üretici maliyetleri de artık artmaya başlamış durumda. Bu da beraberinde tüketici fiyat endeksini de yukarı doğru iter vaziyette. Özellikle İngiltere Merkez Bankası'nın tahminlerine baktığımızda ülkede enflasyonun Eylül-Ekim gibi yine %4 seviyelerine kadar ulaşması bekleniyor. Daha sonra kademeli bir şekilde azaltılması ve Merkez Bankası'nın %2 seviyesine çekilmesi, getirilmesi planlanıyor.
Aslında dünyada şöyle bir döngüye girdik. Merkez bankalarının bağımsızlığı denetlenmeli mi, denetlenmemeli mi? Biz daha düne kadar merkez bankaları bağımsız olmalı, şeffaf olmalı. İşte Amerika'da fiyat istikrarı ve finansal istikrar ön plandayken Türkiye'de fiyat istikrarının ön planda olduğu yazar. Ama şimdi Trump'la birlikte aslında en son Lisa Cook'un görevden alınması, Cook'un Trump'a karşı dava açması hikayeleri ve Powell'a belki hani sayısını artık unuttuk, kaç kere baskı yaptı, görevden almakla tehdit etti, bunların sayısını unuttuk ama diğer ülkelerden de farklı görüşler gelmeye başladı ve dünyada artık bizim o bildiğimiz eski merkez bankacılığı biraz tarih olmaya başladı. Bu kapsamda eski Başbakan Liz Truss'ın da açıklamaları vardı. Özellikle merkez bankaları için hesaplaşma yaklaşıyor dedi ve merkez bankalarının siyasi denetime tabi tutulması gerektiğini savundu. Bu merkez bankacılığının bağımsızlık kavramına biraz aykırı. Ne dersin? Yeni bir döneme mi giriyoruz? Hani bu konuda Avrupa'da görüşler ne durumda?
Yeni bir döneme kesinlikle giriyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim bildiğimiz kadarıyla her zaman şunu deriz biz, işte merkez bankalarının bir bağımsızlığı vardır. Hatta bu çok sık tartışılırdı. Hatta güçler ayrılığı ilkesinde de önemli bir unsurdur. Zaman zaman siyasiler ülke bütçelerini farklı nedenlerle farklı şekilde yapsa da ülkelerin para politikaları daha kararlı ve istikrarlı bir şekilde gidebilmesi için farklı bir merkezden yapılması gerekir. Bu anlamda da kabul görülmüş bir geçerliliği vardır. Fakat görüyoruz ki artık bu daha fazla tartışılır olmaya başladı. Özellikle ABD tarafından, yani Donald Trump tarafından Fed üzerinde kurulan baskı açısından. Şimdi Liz Truss önemli bir karakter mi? Evet, İngiltere'de başbakanlık yaptı. Fakat çok kısa bir süre başbakanlık yaptı. 44 günlük bir başbakanlık süresi oldu. Çalkantılı bir dönemde ve olaylı bir şekilde gitti. Aslında ekonomik olarak da İngiltere'yi çok fazla zora sokmuştu. Çünkü benzer, bakın hikayeler nasıl birbirine benziyor. Şu an İngiltere Maliye Bakanı'nın da durumu aslında çok benzer birbirine. Yaklaşık kendi döneminde Liz Truss 45 milyar sterlinlik bir bütçe oluşturmuştu. Bununla ilgili de kaynak belirtmemişti ve piyasaların güveni inanılmaz derecede sarsılmıştı. Ve sterlin düşmüş, tahvil piyasası bayağı ciddi hareketlenmişti. Hatta İngiltere Merkez Bankası devreye girip 65 milyar sterline kadar tahvil alımı yapmak zorunda kalmıştı. Yani İngiltere ekonomisinin en çalkantılı dönemi, yani 44 günde ortalığı bayağı bir karıştırmıştı. Şimdi tekrar piyasaya çıkıp aslında merkez bankalarının bağımsızlığını tartışıyor olması biraz enteresan. Bloomberg'e verdiği bir röportaj. Burada Donald Trump'a destek verdi ve dedi ki bence merkez bankalarının için bir hesaplaşma geliyor. Sadece İngiltere değil, ABD ve ECB'de de mevcut sistem çalışmıyor dedi. Ve çok tuhaf bir şekilde aslında kendi hükümetinin kısa süreli olmasının, yani 44 gün içerisinde görevden almak zorunda kalmasının ve yarattığı bütçe skandalının aslında İngiltere Merkez Bankası'nı işaret etti. Yani beni desteklemediler o dönem dedi. Buna karşılık da Andrew Bailey'den bir açıklama var. O da bu durumu reddetti ve şunu hatırlattı. Yani İngiltere Merkez Bankası siyasi oluşan, yani bir siyasetçinin, bir bakanın ya da başbakanın kendisinin ve o dönemin Maliye Bakanı'nın yarattığı olumsuz ortam nedeniyle oluşan piyasadaki çalkantıyı bir şekilde aşabilmek için 65 milyar sterlinlik bir kurtarma tahvil alım programı uygulamak zorunda kaldı acil bir şekilde. Yani dolayısıyla aslında İngiltere Merkez Bankası doğru bir şekilde hareket etti o dönem. Fakat siyasiler, şunu unutmamak lazım, göçmenleri çok konuşacağız. İkinci aslında bu çalkantılı ekonomik dönemlerde işaret edilenlerin aslında göçmenler ya da sığınmacılardan sonra ikinci sırayı merkez bankacılarının alacağını söylemek mümkün. Bundan sonra çok fazla siyasilerin merkez bankalarını işaret ettiğini göreceğiz.
Tabii altına dayalı para sisteminden bugün günümüzde Amerika gelmiş olduğu nokta para basan bir merkez bankası haline gelmiş oldu. Arkasında bir altın dayanak varlığı yok. Bu da tabii ki merkez bankalarını sorgulatıyor ama farklı görüşler de geliyor bu arada. Finlandiya'dan gelen görüşler bu arada. Finlandiya Merkez Bankası Başkanı Rehn'den gelen açıklamalar aslında Fed'in bağımsızlığının 1980'lerden bu yana dokunulmaz olduğunu ve son dönemlerde Trump akabinde yaşananların hatta diyelim biraz dokunulmazlığı ve o bağımsızlığı hükümetin ciddi anlamda sarstığına dair açıklamalarda bulundu. Tabii siyasiler gerek seçilme kaygılarıyla, gerek oy kaygılarıyla, iktidarda kalma kaygılarıyla seçim yanlısı ve genişlemeci politikaları tercih ederler genelde. Bu noktada siyasilerle merkez bankacıların ayrıştığı nokta, merkez bankacılar fiyat istikrarını ve enflasyonu önemserken diğerleri aslında siyasiler tarafı daha büyüme odaklı, parasal genişleme odaklı politikaları savunuyorlar ve Rehn'den gelen açıklamalar da aslında bu durumun hem finansal piyasalar üzerinde hem de reel ekonomi üzerinde önemli tahribatlara yol açabileceğini ve küresel yansımalar yaratabileceğine dikkat çekti.
Kesinlikle çok doğru. Olli Rehn daha önce benim de röportaj yaptığım önemli bir isim. Hem Avrupa'da üst düzey birçok görevde bulundu. Şimdi de Finlandiya, kendi ülkesinde Finlandiya Merkez Bankası Başkanı. Olli Rehn'in açıklamaları önemli. Niye? Aslında bize yaklaşmakta olan treni söylüyor. Biz çok sık hatta bir köşe yazımda da yazmıştım. Tünelin ucundaki ışık ifadesi çok kullanılır. Ben de aman tünelin sonundaki ışık yaklaşan tren olmasın diye uyarırım hep. Dolayısıyla biraz dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor. Şimdi özellikle ABD tarafından, Donald Trump tarafından yapılan gümrük tarifeleri açıklamalarının piyasalarda ne kadar etkisi olduğunu gördük Ocak'tan bu yana. Şimdi yeni hedef tahtasında Fed ve Merkez Bankası bağımsızlığı var. Özellikle farklı ülkelerden popülist liderlerin, ki aşırı bir sağdan da bahsediyoruz Avrupa'da. Şimdi Trump modelini taklit edip ya da uygulayıp aslında ortada bulunan işte ekonomik sorunları merkez bankalarını işaret ederek göstermesinin ciddi bir sorun çıkarmasını bekliyoruz aslında. Çünkü Olli Rehn bunu söylüyor. Diyor ki bu ilke ciddi şekilde tartışılıyor. Merkez Bankası'nın sarsılıyor şu anda Merkez Bankalarının dokunulmazlığına ilişkin. Siz de zaten aktardınız. Bunun bir şekilde önlenmesi gerekiyor. Çünkü küresel yansımaları olabilir, yaratılacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla aslında çok değişik bir süreçten geçtiğimizi söylemek lazım. Yani Rehn'in uyarısı merkez bankalarının bağımsızlığının korunmasının küresel ekonomi açısından kritik riski olduğunu gösteriyor. Özellikle şu an Trump aslında ortaya bir model koyuyor. Diğer ülkelere, özellikle popülist ülkelere, popülist liderlere bir model gösteriyor. Diyor ki ben istersem işte onu görevden alırım, bunu yerine koyarım, istersem faizi indiririm ya da çıkartırım. Aslında ben merkez bankacısıyım diyor. Dolayısıyla ileride popülist liderler bunun benzeri uygulamaları yapmak isteyecektir. Bu da tabii kaosu daha çok arttıracaktır.
Hem de finansal piyasalarda özellikle şu anda en büyük, dünyanın en büyük rezerv para birimi Amerikan doları ve birçok varlık Merkez Bankası'nda ya da işte birçok ülke tarafından kabul görünen varlık da aslında dolar olarak küresel ticarette de en fazla SWIFT işlemlerinde paya sahip ülkelerden biri. Şimdi işin bir de ticari boyutu var. Özellikle otomotiv sanayi Avrupa'da lokomotif sektörlerden biri ve Avrupa Birliği ABD'ye uygulanan gümrük vergilerini kaldırmayı önerdi. Otomobillerde özellikle daha düşük vergi yolunda önemli bir adım olarak okundu ki geçtiğimiz günlerde şeyin de rakamları açıklandı. Hem BYD tarafında hem Tesla tarafında Avrupa'da geçtiğimiz yıl için ciddi anlamda satışlar gerçekleşmişti ama BYD şu an Avrupa'da Tesla'yı geçmiş durumda. Avrupa'da Tesla satışları yarı yarıya inmiş durumda. Bu böyle can çekişmek üzere ilerleyen, o yola doğru giren Avrupa'daki otomobil sektörüne bir can suyu olur mu?
Yani şimdi kesinlikle piyasanın değiştiğini, özellikle beklentilerin, tüketici beklentilerinin, tüketici alışkanlıklarının değiştiğini söylemek mümkün. Çünkü her şey o kadar hızlı ilerliyor ki özellikle Tesla konusundan başlayacak olursak Avrupa pazarında bir talep söz konusu ama bu talebin artık Tesla ve benzerlerine değil, daha çok Çinli rakiplere doğru gittiğini görmek mümkün. Yani buna bakmak lazım ortada. Her gelen veride de bunu görüyoruz zaten. Özellikle İngiltere ve Avrupa Birliği'nin toplam verilerine baktığımız zaman yani geçen yıla göre yaklaşık %40'lık bir azalmadan bahsediyoruz Tesla satışlarında. Yaklaşık 8.837 araç satılmış. Bu aynı dönemde geçen yıl yaklaşık 14.000'in üzerindeydi. 14.700 civarındaydı. Peki BYD'ye bakalım. Yani Shenzhen merkezli biliyorsunuz Çin aracı, otomotiv üreticisi. Onda çok daha farklı bir durum söz konusu bizim karşımızda. Yaklaşık %225'lik bir büyümeden bahsediyoruz. Yani bu ciddi bir rakam. Dolayısıyla özellikle tabii ki Elon Musk'ın yaptığı yanlışlar da bunun içerisinde listelenmeli. Yani özellikle tüketicilerin tavırlarında çok ciddi bir fark yarattı. Popülist, sağ popülist söylemleri, Donald Trump'la olan yakın ilişkisi, piyasayı sürekli dalgalandıran, sürekli hatta aşırı sağa yakın açıklamalar yapması tüketicilerin tercihlerini de değiştirmeye başladı tabii ki. Yani dolayısıyla bir değişim sürecinden gidiyoruz. Bütün bunlar olurken aslında otomotiv şirketlerinin de kendilerini yeniden kalibre etmesi gerekiyor. Hem tüketici beklentilerini karşılamaları gerekiyor hem de çok ciddi bir rakiple mücadele etmeleri gerekiyor. O da Çin.
Gökhan, çok teşekkürler vermiş olduğun bilgiler için. Şimdi çok değerli bir röportaj gerçekleştirdin. Fitch Ratings Bankalar Direktörü Ahmet Emre Kılınç ile özellikle Türkiye'deki bankacılık sektörüne dair önemli açıklamalarda bulundu. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Hem Avrupa ile ilgili bilgiler için sana teşekkür edelim hem de röportajına veda edelim. Tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Buradan Fitch Ratings Bankalar Direktörü Ahmet Emre Kılınç ile Avrupa temsilcimiz Gökhan Kurtaran'ın röportajıyla sizlere veda ediyoruz.
Sayın seyirciler, bugün önemli bir konuğumuz var. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings'in Türkiye Bankaları Direktörü Ahmet Kılınç bizlerle birlikte. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bu ay içerisinde Fitch'in yayınladığı bir Türkiye bankacılığına ilişkin, Türkiye'deki bankalara ilişkin bir raporu vardı. Bu raporun detaylarına inmek istiyorum biraz sizinle birlikte. Özellikle Mart ayında kısa süreli dalgalanmanın ardından bankalar Haziran ayı itibariyle yeniden tahvil ihraçları yapmaya başladılar. Talebin güçlü olduğunu gördük. Bu Türkiye bankaları açısından, Türkiye bankacılığı açısından ne ifade ediyor?
Belki biraz geriden alarak başlamak lazım. 2024 yılına baktığımızda Türk bankalarının ciddi anlamda ihraçlar yaptığını gördük. Farklı enstrümanlarda, Senior Unsecured dediğimiz ya da sermaye benzeri kredi dediğimiz Tier 2 AT1 olarak ciddi anlamda ihraçlar devam etti. Bu 2025'in ilk yarısında da devam etti. Mart ayındaki gelişmelerden sonra ihraçlarda bir yavaşlama ve durgunluk olduğunu gördük. Fakat Haziran ayında özellikle otoritelerin bu ortodoks politika dediğimiz sıkı para politikasını devam ettireceğine dair söylemlerinin de etkisiyle tekrardan ihraçlarda bir canlanma görmeye başladık. Ve çeşitli bankaların, burada şu da önemli, yani aktif büyüklüğü çok büyük olan hepimizin bildiği bankaların yanında aktif büyüklüğü daha görece düşük olan bankalarda da ihraçların olduğunu, burada da bir ilgi olduğunu gördük. Bu da tekrardan bankaların yurt dışındaki debt capital dediğimiz o enstrümanlara ulaşımının tekrardan başladığını gördük. Borçlanma araçlarına tekrar başladığını. Bu da tabii bu önemli bir şeydi. Çünkü biliyorsunuz Türk bankalarının ciddi anlamda bir dış borçlanması var ve buraya erişimin olması da bankacılık sektörü anlamında bu refinansman riski dediğimiz risklerin azaldığını ve bu yeni ihraçların da buna erişimin olduğunu gösterdiğini gösteriyor açıkçası bu yeni ihraçlar.
Peki faiz oranları cephesine bakmak istiyorum. Özellikle politika faizinin 2025'in sonunda raporda %35'e düşmesinin beklendiği belirtiliyor.
Evet.
Bu düşüş bankaların fonlama maliyetleri ve karlılığını nasıl etkileyecek?
Evet. Baktığımızda aslında 2020 gene biraz geçmişten alırsak belki daha iyi bir resim çizebiliriz. 2024'ten sonra bankaların faiz oranlarının düşmesiyle beraber net faiz marjının olumlu anlamda yansıyacağını ve net faiz marjının artacağını tahmin ediyorduk. Şimdi Nisan ayındaki özellikle faiz artırışıyla beraber, yani hepimizin bildiği Türk bankacılık sektörünün klasik bir özelliği vardır. Mevduatlar kısa vadeli, krediler uzun vadeli, faizler düşerse bankalar kısa vadede net faiz marjı olumlu anlamda etkilenir. Özellikle bu Haziran'daki artışla beraber fonlama maliyetleri arttı. Bu da net faiz marjında beklenen iyileşmenin görece daha yavaşlamasına neden oldu. Zaten bankaların açıkladığı guidance'larına da bakarsak ilk açıkladıklarına göre biraz daha hafif bir aşağı yönlü revize ettiklerini görürüz.
Burada faizlerin düşmesiyle beraber bizim beklentimiz, bu tabii büyük ihtimalle yılın sonunda ve 2026'nın başında net faiz marjında bir artış olacağını öngörüyoruz. Karlılık anlamında da tabii bu net faiz marjındaki artış karlılık tarafına da olumlu yansıyacaktır. Yani kısacası Türk bankacılık sektörünün bu herhalde yıllardır özet olan şey şudur. Faizler arttığında net faiz marjı negatif etkilenir. Faizler düşmeye trendine girdiğinde de bu bankaların net faiz marjına olumlu olarak yansıyacaktır. Ama tabii ki bu Nisan ayındaki faiz artış iyileşmenin beklenenden daha yavaş olacağını gösteriyor 2025 için. Biraz daha 2026'ya doğru da sarkacağını düşünüyoruz.
Bir de biraz önce bahsettiniz zaten AT1 tahvillerinden, ek ilave sermayesinden.
Hı hı.
Buna baktığımız zaman sizce bankaların sermaye yapısını güçlendirmek için yeterli bir adım mı? Siz bankaların sermaye durumunu nasıl görüyorsunuz?
Hı. Biz genel olarak bankaların sermaye yapısını yeterli olarak görüyoruz. Burada bu enstrümanların çok önemli bir özelliği var açıkçası. AT1 ve Tier 2 bunların hepsi genelde birçoğu yabancı paradır. Yurt dışında ihraç edilenlerin hepsi. Bu da şu demek, eğer ki olası bir kur artışına karşı bir hedge görevi görür. Sermaye yapısını koruma görevi görüyor. Çünkü bankaların aktif yapısında ve risk ağırlıklı baktığında yabancı para aktifler var. Yani bir taraftan da bu yabancı para sermaye o tarafı da desteklemektedir. Genel olarak baktığımızda biz bankaların sermaye yeterliliklerini yeterli olarak görüyoruz. Tabii şu da var, sermayeyi destekleyen en önemli unsurlardan biri de kar. İşte karlılık da bu anlamda destekliyor. Yani bu ihraçlar da bunu destekleyecektir. Bu ihraçların diğer bir yanı da tabii ki vadeleri, uzun vadeli ihraçlar. Bu da aktif pasif yönetim anlamında oldukça önemli uzun vadeli bir fonlama enstrümanlarının olması.
Peki siz döviz yönetimine baktığınız zaman, refinansmana baktığınız zaman mevduat dolarizasyonu ve kısa vadeli dış borç hala nispeten yüksek gibi görünüyor.
Hı. Evet.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu durumu bir şekilde stratejik bir avantaja dönüştürmek mümkün mü bilmiyorum ama siz nasıl görüyorsunuz?
Hı. Yani şöyle refinansman riskine baktığımızda hala Türkiye'de bankaların kısa vadeli borçlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Yani bizim bir kendi hesap yaptığımız hesaba göre işte bazı kendimize göre daha böyle çevrilmesi gereken stable olmayan şeylere baktığımızda kısa vadede işte 60 milyar dolarlık bir borç gibi bir rakam görüyoruz. Yani buna karşılık da bankaların yeteri kadar FX yabancı para likiditesi olduğunu görüyoruz. Burada tabii şu var. Şu anda baktığınız zaman yabancı para mevduatın payına bakıyoruz. TL mevduatın payı bugün en son açıklanan rakamlara göre %60 seviyelerine çıktı. Burada reel faizin etkisi de var. Diğer taraftan da baktığınızda geçmişte uzun uzun konuştuğumuz işte KKM'nin payı %2'lere kadar geriledi. E, Burada şu anda gördüğümüz hani bir stabilizasyon var. Ama tabii ki olası global ve yerel şoklara karşı burada hareketler oluyor. Yani burada her zaman bir refinansman tarafında da işte bankaların ihraçları da markete bir erişim olduğunu gösteriyor. Hani geçmişe baktığımızda özellikle Mart'tan bugüne kadar refinansman riskinde bir azalma olduğunu, market erişiminin olduğunu bugün itibariyle söyleyebiliriz.
Bu çok önemli. Yani yeniden finansman riskinde azalma var. Türkiye bankacılık sisteminde özellikle bir dengelenmenin olduğunu görüyoruz, değil mi? Ve piyasa erişiminde de herhangi bir sorun yok. Aynı zamanda yeterli likidite seviyesine de sahipler kısa vadeli borçları çevirmek açısından.
Hı hı.
Doğru mu özetledim?
Şu an Yani şu anda böyle söylüyorum ama burada şunu da eklemek lazım. Tabii ki gene de bir kısa vadeli borçların fazla olması ve gene de yüksek yabancı para mevduatı da bir risk unsuru.
Tabii. Bir de tabii küresel durumdan da bahsettiniz.
Hı.
Özellikle onları da, yani makroekonomik durumu da hesaba katarsak, özellikle Türkiye bankacılık sistemine baktığınızda riskler ve fırsatlar nelerdir? Eğer listeleyecek olsanız.
Yani burada hani tabii ki ilk olarak e, dünyada da her yerde de söylediğimiz gibi jeopolitik riskler var. Yani çevrenizdeki riskler var. Bunların etkileri var. İç taraftan da baktığımızda hani genel olarak Türkiye'deki enflasyondan bahsedebiliriz. Enflasyonun seyri oldukça önemli. E, para politikası bu da oldukça önemli. Yani burada bizim hani açıkçası genel olarak baktığımız şey, şimdi aktif kalitesinden de bahsedebiliriz. Yüksek faizin bunlara olan etkilerinden bahsedebiliriz. Hani biz şu anda mesela aktif kalitesi tarafında e, bir yükselme görüyoruz. Takipteki kredi artışlarında yükselme görüyoruz. E, bunun gene de bir normalleşme olarak görüyoruz. Yani geçmişteki historik tarihsel ortalamalara yakınlaştığını görüyoruz.
Hı hı.
Buradaki bunu ama hani bir genel bir kıyaslama yaparsak hani Türkiye'yi yani dünyadan çok ayıramayacağımız için hani global politik ve dünyadaki gelişmeler, jeopolitik riskler hepsine bir arada bakmak gerekiyor.
Peki bir de tabii kur korumalı mevduatın sona ermesini de sormak istiyorum.
Hı hı.
Biraz önce zaten payından bahsetmiştiniz. Ama netice itibariyle karar yayınlandı. Artık resmi gazetede yayınlandı ve kur korumalı mevduatın sonuna gelindi.
Evet.
Bunun Türk bankacılık sistemine ve genel finansal görünüme etkisi nedir sizce?
Zaten bir gene geçmişten alırsak özellikle Ağustos 2023'te bu 120 milyar dolar seviyelerindeydi. O da çok daha ciddi boyutlardaydı. E, o günden bugüne baktığımızda zaten kademeli olarak aşağı geldiğini ve şu andaki seviyesi işte %2 toplam mevduatın azaldığını görüyoruz. Hani buradaki ana etken bankacılık sistemine baktığımızda herhalde yavaş yavaş hani bunun belki süresini kestirmek çok net değil ama çünkü yeni açılamayacağı için 6 ay koyarsanız işte bugünden ortalama belki daha azdır. İşte yıl sonuna kadar çok daha azalacağını görüyoruz. Tabii bu da bankacılık sisteminin anlamında e, yani buradaki ana etki şuydu. Hani KKM'den çıkıp bir döviz talebi oluşturur mu? Hani insanlar döviz talep eder mi? Hani burada kurdaki stabiliteyi görüyoruz. İşte TL mevduatın payı bugün %60'larda. Orada da bir şey var. Yani bunun azalması tabii ki bankacılık sektörü açısından ki olası risklere karşı baktığımız zaman görece çok daha azaldı. Yani KKM'den olası bir döviz talebi. Hani diğer taraf daha böyle sovereign işi, konusu aslında. Hani buradaki olası yükümlülüklerin etkisi Merkez Bankası'na, hazineye. Hani oradaki zaten yükümlülüklerin ciddi anlamda bugün itibariyle azaldığını görüyoruz. Hani bu da zaten aslında otoritelerin geçen sene de normalizasyon dedikleri normalleşme sürecinin bir parçası olarak değerlendiriyoruz.
Peki sizin önümüzdeki döneme ilişkin beklentileriniz neler? Türkiye bankacılık sistemi açısından, Türk bankacılık sistemi açısından nerede görüyorsunuz? Örneğin 2026 itibariyle Türk bankacılık sistemini.
Hı hı. Ya burada 2026'ya bakarken yani ilk bakacağımız şey biz her zaman bizim için en önemli takip ettiğimiz unsur makro stabilite dediğimiz unsur. Onu nerede şu an için hani beklentimiz işte sizin de belirttiğiniz gibi faiz oranlarının %35, işte enflasyonun %28'e bu sene için bu sene sonunda gelmesini öngörüyoruz. Bankacılık sektörü anlamında baktığımızda biz aktif kalitesini izlemeye devam edeceğiz. Faizlerin aşağı gelmesi belki orada bir tık rahatlama yaratabilir. Hani bizim bugün itibariyle hani Türk bankacılık sektöründeki karlılık anlamında 2026'ya ve 2025'in 2024'ten biraz daha iyi olmasını bekliyoruz. 2026'nın ilk yarısında net faiz marjının pozitif anlamda katkı seyretmeye devam edeceğini bekliyoruz. Ama aktif kalitesinde de normalleşmenin takipteki kredi artışında bir süre daha devam edeceğini öngörüyoruz.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Takasbank sundu.